Bu izlediğiniz dans geleneksel bir Endonezya dansı. Bu dansta gözler abartılı bir şekilde hareket ettirilir. Sağa, sola, yukarı, aşağı. Bu şekilde gözler hareket ettirildiği için gözlerinin beyazlarının çok güzel bir beyaz olduğunu fark etmişsinizdir. Bu gözün sağlıklı olduğunun bir ifadesidir. Yani gözlerin iyi oksijen aldığı, iyi kan aldığı, iyi beslendiği anlamına gelir. Aynı zamanda gözlerin biraz dışa doğru çıkık olduğunu görürsünüz. Yani gözleri içe doğru çekilmemiştir. Çünkü bu kasları düzenli olarak her gün çalıştırırlar. Çalıştırdıkları bu kaslar göz içi kaslarımız. Gözümüzün içinde yer alan tam 6 tane, 6 adet burada, 6 adet burada göz içi kaslarımız var. Bu kaslar zayıfladığında bizi içe doğru çekmeye başlarlar. Biz bunları kullanmadığımızda doğru, çalıştırmadığımızda ve göz altımızda çukurlar oluşmaya başlar. Çukurlarla birlikte kırışıklıklar oluşmaya başlar. Beyazı daha sarıya dönmeye başlar. Artık çünkü dolaşım zayıflar, oradaki beslenme zayıflar. Göz içi kaslarımızı çalıştırmak çok önemlidir arkadaşlar. Bu genelde atlanan bir noktadır. Ama göz içi kaslarınızı çalıştırdığınız zaman görme bozukluklarınıza dahi iyi gelir. Miyop, hipermetrop, astigmat bu durumlara çok çok iyi gelir. Aynı zamanda gözleriniz daha sağlıklı olmaya, beyazı daha beyaz olmaya ve şekli daha güzel olmaya başlar. Bu yüzden göz egzersizlerini muhakkak yapın. Ben bir sonraki videoda bununla ilgili egzersiz paylaşıyor olacağım. Takipte kalın.